Arkadaşlar selamlar, saygılar. Herkese hayırlı günler. Bugün yine dip çekimi yapacağız. Biraz daha kalın hortumla. E, dip çekiminin önemini anlatacağız. Çekim yaparken önemini anlatacağız. E, yirmi dört saat dinlenmiş taze suyun şu şekilde yavrulara girdiği. Bakın bu şekilde yirmi dört saat giriş var. Yavruları daha ufak boyda su değişimine alıştırıyoruz. Bu şekilde girdiği gibi aynı şekilde buradan da tahliye ediyoruz. Bak. Giriş yaptığı gibi buradan da çıkış yapıyor. Bu yirmi dört saat. Ee, su değişiminin, taze suyun yavrulara çok rolü büyük. O yüzden bunu yapıyoruz. Şimdi biraz daha e, hortumu kalınlaştırıyoruz. Buna su terazisi hortumu da diyorlar. E, çapı biraz daha geniş. E, yavrular biraz daha büyüyünce e, bahçe hortumuna dönüyoruz. E, dipte, dipteki pamuklaşmayı göstereceğim size. Bu çok önemli. E, zayıf balık, zayıf derken zaten hepsi zayıf, güçsüz. Takıldığı zaman buradan kendini kurtaramıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki yirmi yirmi beş gün çok kritik bir dönem. Eğer bu dip çekimini başıboş bırakırsak çok zayiat verirsiniz. O şekilde söyleyeyim size. Şimdi bak, e, çekime başlayacağım. Çekimle beraber göreceksiniz haklı olduğumu. Bakın üstten baktığınız zaman bir şey gözükmüyor. Temiz gibi gözüküyor. Ama verdiğimiz artemia, yumurta sarıları, bunların artıkları dibe yapışıyor. Balık güçsüz. E, sirkülasyon yok doğru düzgün. Olduğu gibi tabana yerleşiyor. Bu yerleşmenin üstüne de balık geldiği zaman yapışıyor ve çekemiyor kendini. Şuradan başlayalım. İlk önce bir suyu çektireyim. Bakın gene izah edeyim. Baş parmak önde duracak. Şu şekilde. Bakın. Evet. Bakın. Görüyor musunuz? Bak. Hiçbir şey yokmuş gibi bak. Pamuklaşmaya bak. Bak. Bakın. Şöyle açtırayım. Daha, daha iyi görün. Bakın pamuklaşmaya bakın. Bakın. Her yerden çıkar bunlar. Bak.
Şöyle çektirmeden hortuma şu pisliği bir göstereyim size. Bu pamuklara, bu balıklara yapıştığı zaman kendini kurtarması mümkün değil. Bak bu şekilde akvaryumu tarıyoruz. Önde parmak olursa bakın arkadan da hortum çekiyor. Şöyle göstereyim. Pratik yönünü. Şuradan başlayayım. Bakın parmağı döndürüyorum. Döndürünce ne oluyor? Hortum da bir yandan çekiyor bak seri şekilde bakın. Bakın hiç daha tortu kalkmadan. Göstermedik. Evet bu şekilde. Buradan tersten göstereyim, önüne doğru aldıralım. Ne kadar pis olduğunu görüyorsunuz siz de. Bunu günlük aksatmayalım. Sabah akşam çekimi yapalım arkadaşlar. Bu çok önemli. Çok önemli. Ee, yani bunu aksatmazsanız yavruyu daha çok kurtarmış olursunuz. Yoksa balığı dökersiniz, ben size söyleyeyim. Devam edelim. Bakın şimdi şurada bir göstereyim bak. Şöyle balığı zoomla. Bak yapışmış. Görüyor musun? Bak oynatıyorum. Ya canlı ya ölü. Bak ölmüş. Yapıştı kaldı, oradan kalkamıyor. Bunları parmağımızla oynatıyoruz. Hortum çekiyor. Ee, herhangi bir zorluğu yok. Bakın. Bak, hortumu kapatayım. Bakın pisliğe bakın. Bak. Bak. Bunlar çok önemli. Bunlara balık takıldığı zaman götürüyor. Biraz da üstüne düşmezseniz, çekimi yapmazsanız zaten bir şey kalmaz akvaryumda, size söyleyeyim. Bu yirmi yirmi beş gün, tekrar söylüyorum, çok önemli. Balık güçsüz. En ufak pisliğe takıldığı zaman kurtaramaz kendini. Buna dikkatli olalım arkadaşlar. Ee, zaten mevzu anlaşıldı, konu anlaşıldı. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşeceğiz. Yavruların durumu iyi. Büyümeye devam ediyor yavrular. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve ufak tefek ölümler olur. İşte pisliğe yapışıyor, güçsüz kalıyor. Biz mümkün olduğu kadar bu ölümleri asgariye indireceğiz. Dediğim gibi dip çekimini aksatmayalım. Dip çekiminden sonra koyduğumuz su biraz dinlenmiş olsun. En az iki gün dinlenmiş olsun.
E, damlama şeklinde, böyle kademe şeklinde su takviyesini yapalım. Fazla e, bol şekilde verirsek o da balığı öldürüyor. Böyle kademeli şekilde zaten e, otomatik olarak balık kendini su değişimine adapte olmuş oluyor. Alışmış oluyor. Daha ufaktan. İleri dönükte faydasını görürsünüz büyütünce yavruları. O şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.